Golan'la ilgili İsrail'in tekrar hareketliliğinin ne anlamı olabilir?
İki anlamı var, söyleyeyim.
Buyursunlar efendim.
Bir, Golan tepeleriyle, yani biliyorsun İsrail gıda meselesini halletti.
Hı.
Yani günlük sütünü, etini, tahılını,
Su kaynakları falan da.
Hı.
su da önemli tabii ama su hep herkes için her zaman önemli
Hı.
Hı hı.
ve su çözülmez.
Evet, evet.
Yani İsrail'in en büyük hatalarından biri de su meselesini kendi kendinin çözeceğine inanması. Bu mümkün değil. Ve şimdi su kaynakları üzerinde maalesef Amerika ile birlikte başkaları da var işin içinde ama bu blok Türkiye'deki asıl Fırat Dicle Havzası'nın kontrolüne göz koyuyorlar.
Evet.
Bu çok açık görünen bir şey bu.
Evet, geçtiğimiz programda işlemiştik.
Evet, bunun üzerine şimdi bu yanlış.
Celal Şengör abimizle beraber.
Fakat burada büyük ölçüde haklı. Şimdi şurada bir o levha var. O katiyen bir tiyatralite değil. Çıktığın zaman oraya çıkan komutanın sözünü yazıyor, böyle koymuşlar. Aşağıda 2-3 tane kibuts var. Kurulmuş köy.
Hı.
Kurulmuş köy. Buralardan tabii Golan'dan atılan herhangi bir menzil, yani doğru dürüst askerlik olsa herhangi bir topun menzili kolayca orayı buluyor. Diyor ki komutan, buradan baktığımda ne kadar büyük olduğunuzu anlıyorum diyor. Yani bu ne demek? Sizi alenen ateşin ağzında tutmuşuz bunca zaman. Şimdi bir daha tutmayız demek, kaldılar. Şimdi buraya çıktı, bu buradan diyor buraya geliyor diyor. Bu küçük bir emperyalist paradoks. Bu sefer dibine iniyor. Şam'a kadar da inersin. Şam'dan sonra bilmem artık. Şam'ın şekeri yani. Ha.
Ama daha önce de yani Lübnan'ı işgal ettiğinde de çıkmak zorunda kaldı.
Yani o
O kadar kolay bir şey değil aslında yani, evet.
kolay bir şey değil. Yani senin karşında her gördüğün insan da aynı şey değildir. Arap dünyasının muhtelif kabileleri, muhtelif vilayetlerinin insanları farklıdır. Efendim bütün Araplar ihanet etmişler. Lawrence diyor, yok öyle bir şey. Yani şu Kutbül Amara'dakiler ne yaptılar? Tam aksine direndiler bizle. Yemen'dekiler ne yaptılar? Reddettiler herhangi bir şeyi, bir işbirliğini, itilaf devletleriyle, değil mi? Bunlar birbirlerine halbuki 3 gün evvel kavga ediyorlardı, isyandaydılar.
Paketleme çok doğru bir şey değil burada yani, evet.
Doğru değildir, toplayamazsın. O alemi toplayamazsınız. Böyle bir şey yok, bakamazsınız.
Şimdi Golan aslında 67 Savaşı'ndan sonra işgal ediliyor, 81'de ilhak ediliyor. Yani Golan'ı onlar jeostratejik açıdan, askeri açıdan önemli bir tampon alan. Yükseğe çıkmak ister asker. Yani araziyi görmek ister, tepeleri aşmak ister.
Hı hı.
Yani en önemli şey odur. Bizde de hep bazen güneydoğuya doğru, o tepelere doğru gitmek isteriz ya.
Hı hı.
O sınırın tepelerin öbür tarafında kalması lazım diye hep konuşulur bunlar.
Şimdi mesela yapmaya çalıştıkları şey bir yandan Golan'ın öbür tarafına geçtikleri ki mesela Lübnan'da da Litani Nehri'ne ulaşmaya çalışıyorlar. Yani tampon alan oluşturmaya çalışıyorlar ve hatta şey diyorlar, siz nasıl Suriye'nin kuzeyinde kendinize tampon güvenlik alanı oluşturuyorsunuz, biz de İsrail'in kuzeyinde kendimize tampon alan oluşturmaya çalışıyoruz. Bizi vurmayacak bir alanı temizlemeye çalışıyoruz. Onların iddiaları da bu, onların iddiaları da bu.
Ha?
Yani onlar da kendi kuzeylerine, çünkü oradan özellikle Litani Nehri'ne olan kadar olan kısım Lübnan'da füze yolluyor.
Evet.
Yani şimdi Hizbullah'ı tamamen şey yaptığı için.
Şimdi Litani'yi kontrol ettin diye suyu hal mi ettin yani Filistin'de? Birazcık İsrail'in coğrafyasını bilen güler buna ancak yani.
Yok. Ya su oralarda su bulmak zor.
<laughs>
İşte denizden arıtmayla marıtmayla götürebildikleri kadar.
Canım efendim o da yani tamam bu böyle.
Ama teknoloji işte bir şekilde.
Bu su meselesi insanları bir araya ya getirir ya getirmez. Bu kadar basit.
Evet, evet.
Bunu anlamaları lazım.
Peki efendim.